Muhtaç olduğu şey fikir birliğidir. Fikir birliğinin var olabilmesi için de bunun sokakta bir karşılığının olması lazım. Biz fikir birliğini akademik anlamda gerçekleştirelim. Akademisyenler, kanaat önderleri, mücadele edenler teorik anlamda, pratik anlamda otursunlar. Sahada bunun bir karşılığı olmazsa yine ayrı fikirler çıkacak. Bu masadan kalkıldığı zaman farklı fikirler konuşulacak. Farklı yerlere varılacak. Az önce dediğim gibi kurulmakta olanlarla beraber bugün 12 tane milliyetçi parti var. Yani bu şunu bize getiriyor. Bizim sisteme ihtiyacımız var. Örnek veriyorum. Bunu biraz parçaladım. Bence bu artık günümüzde konuşulması gereken bir durum. Bizim milliyetçilerimizin arasında niye son 30 yılda 40 yılda doğmuş halkın arasında ozan olarak atfedilen bir ozanımız yok, bir sanatçımız yok? Bizim milliyetçilerimiz arasında neden tiyatro oynayan insanlar yok, bir grup yok? Birkaç gün önce Dilaver Cebeci'nin, rahmetlinin ölüm yıl dönümüydü. Kendisi kıymetli bir şair, Ölürüm Türkiye'min yazarı, Türkiye'm şairi olarak atfedilir. Sitare gibi mükemmel bir şiir yazmış bir insan. Ve bugün milliyetçilerin genellikle dinlediği çoğu parçayı kaleme almış bir insan. Kabri başında 30 kişi vardı. Bu zaten bize neyin ne olduğunu gösteriyor. Yani milliyetçilerin aslında ne kadar parçalandığını, ne duruma geldiğini gösteriyor.
Peki o zaman